Nasılsınız bakalım? Bu videoda gerçek hayatta yaptığım gibi bedava dükkanı açtım. İnsanların mağazaya girmesine izin veriyorum. Böylece istediklerini alıyorlar ve onların oluyor. Ama bu videoda bedava dükkanıma ulaşmak için şimdiye kadar yapılmış en zor engelli parkurlardan birini tamamlamalıyız. yüz oyuncumuz ve süper zor engelli parkurumuz var. Ve bu parkuru bitiren her bir oyuncu bedava dükkanından istediği her şeyi alıyor. Şimdi sunucu camı kaldır. İstif başlasın. Bakalım kimler bedava dükkana ulaşıp bedava şeyler alabilecek. Carl da yarışıyor, haberiniz olsun.
Ve Dream.
Ekmek zamanı Dream.
Hadi gidelim. Hadi şu pastırmayı alalım.
Evet, Carl Dreamco yine iş başında.
Ben parkurda oldukça iyiyimdir. Bakalım ne yapabileceğiz.
Evet, seni öldürmeye çalışanlar varken parkur yapıyorsun ve parkurda berbatım.
O zaman muhtemelen çok erken ölür ve kaybedersin.
Server kapıları aç. Bakalım kim bedava dükkanına girebilecek.
Sonunda kendi kostümüm var Dream.
Oo, ne? Çok havalıymış.
Oo, oo, başardılar, başardılar.
Bu, bu oyuncu... İnanmıyorum.
<laughs> Kostümler hakkında konuşuyoruz ve takımımı sattım bile.
Ah Carl!
Herkes düşüyor, birini kaybettik. Moruk, çok fazla ölüyorlar. Bu sadece birinci aşama.
Hey Dream, oh, oh Dream öldü.
Aa, ne? Gerçekten mi?
Evet, az önce öldü.
Hayır! <laughs> Beni ittiler. Lava ittiler.
<laughs> Şu haline bak. Şaka mı bu? Bir de bana diyordun.
Senden önce öldüm. Olamaz. Sana çarpabiliyorlar.
Tamam, benim sloganım yavaş ve istikrarlı olan kazanır.
Carl gayet iyi gidiyor aslında. Yavaş ve istikrarlı ilerliyor.
Umarım Carl hayatında ilk kez videoda bir şeyler kazanabilir.
Hayır.
Tamam.
Chris! Chris benimle uğraşmaya çalışıyor. Bu haksızlık. Dream, o roundda seni çok pis yendim.
Aslında dikkatimi dağıttınız ve sonra itildim.
Tamam, her neyse, buraya gel ve kostüme bak.
Baktım yine aynısını yapacaksın. Sıraya gir.
Sunucu ikinci turu aç.
Dream hırslanmış, etrafına bile bakmıyor.
Yavaş ve istikrarlı olacağım.
Birkaç dakika sonra.
Oo! Tamam.
Aa, olamaz. Tam sonunda öldüm. <laughs> Çok iyi gidiyordum. Çok iyi gidiyordum.
Olamaz. En baştan başlamalıyız.
En baştan başla. Tamam, yetişeceğim. Yetişebilirim.
İnanamıyorum.
Parkur delicesine zorlaşacak. Herkes sürekli ölüp gidecek.
Görüyorsunuz, Dream yeni öldüğü için baştan başlamak zorunda kaldı. Bu da çok fazla zaman kaybı demek.
Şanssızlık yaşadım. Neredeyse kazanıyordum. Artık bir dahakine.
Bekle, ikinci seviyeyi bitirdin. İnanmıyorum. Ben parkur ustasıyım. <laughs> Bak nasıl gidiyorum.
<laughs>
Hey Dream, bunu birlikte başardık.
Evet, başardık.
Carl Dreamco, Carl Dreamco.
Carl Dreamco. Ha ha, evet, hadi gidelim.
Tamam sunucu. Üçüncü duvarı yık.
üç, iki, bir. Oo, bu mükemmeldi.
Pekala.
Unutmayın, eğer ölürseniz burada sona kadar gidersiniz.
Dream düşme. Moruk, Dream tam anlamıyla geçen ilk kişi olacak.
Dream çok fena. Etrafına bile bakmıyor.
Dur dur. Carl nerede? Gidip onu bulayım.
Bakmıyor bile.
<laughs> Tamam, galiba ilk bloktayım.
Dream çoktan karşıya geçti bakın.
Evet, bu epey iyiydi.
Hey Carl, Carl dur sana yardım edeyim.
Dur, dur.
Hayır.
Hayır, dur, hayır. Baştan başlayacağım.
Yardım edeceğimi söylemiştim. Duymadın mı beni?
<laughs> Hayır, aslında arkadaşına yardım etmek istediğini düşündüm. kırk yılda bir.
Orada iyi atlayışlar yaptım. Fena değildim. İyiydim. İyi geçti.
Evet Dream, pekala kar hakkında bu kadar konuştuğumuz yeter. Öldürüyorum der gibi. <laughs>
Şunlara bir baksana, burada sıkışıp kalmışlar.
Şunu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Ben ve Dream ikimizden birinin kazanmasına karar verdik. Çünkü bu ikimiz için de eşit bir olasılık.
Doğru.
Birimiz kazanırsa aa, ikimiz de kazanırız.
Evet, buna karar verdik.
Aa, aa, bunu yapmaya yetkiniz olduğunu sanmıyorum.
Ha, sizin öyle.
<laughs> Size yetki verdiğimi hiç sanmıyorum. Geride kalan birkaç kişi daha var ama onları beklemeyeceğiz. Bir sonraki bariyeri açın.
Bekle!
Geriye kalanlardan biri de Carl.
Daha da hızlı açın.
Chris, seni öldüreceğim. Hatta seni öldüreceğim Chris. Komik bile değil. Gerçekten imkansız.
Birazcık komik ya.
Hey, Raisin I T'yi çağrıya alır mısın lütfen? Raisin, burada mısın?
Evet, merhaba.
Şu ana kadar video hakkındaki düşüncelerin?
Em, gerçekten çok eğlenceli. Ellerim deli gibi titriyor.
Sa- sana ne kazandığını söyledik mi?
Ee, sanırım Amazon'la ilgili, değil mi?
Evet, bu parkurun sonunda devasa bedava dükkanı var ve oraya gidersen canın ne isterse alabilirsin, tamam mı?
Gerçekten mi?
Evet, Amazon'da satıldığı ve bin doların altında olduğu sürece bir sonraki kapıyı aç.
Vay canına.
Açlıktan ölüyorum. Yemek <clears throat> bulabilecek miyim? Aa, inanmıyorum.
Dream düştü.
Of.
Çok açtım, koşamıyordum.
Hey Dream, seni üçüncü katta bekleyeceğim dostum.
Şike, şike var. Şimdi en başa döndüm, şike var.
Aa, Raisin!
Bu çocuk iyi gidiyor.
Hydra V iki ilk sırada.
İnanmıyorum, şu oyuncu beni itmeye çalışıyordu.
Pekala, görünüşe göre bu çocuklar iyi gidiyor.
Dream, az önce beni geçtin mi?
Geçtim.
Dur.
Dream beni geçti.
Bu bedava dükkanının sonuncusu mu? Tamam, tamam. Pekala. Bedava dükkanı ufukta. Jedi bedava dükkanına yaklaşıyor.
Carl da öyle.
Gerçekten mi? Hani nerede?
Oo.
Hayır!
Tüh be, kötü oldu.
Beni mahvetmek için o kadar çok blok sildiniz ki.
Burada Corina Kop var.
Bak, üzerinde senin yüzün var. Senin yüzün, gördün mü?
Corina da mı?
Evet, bak.
Çok güzel. Öyleymiş.
Bu senin yüzün işte.
Bu, bu çok ilginç.
<laughs> Peki şimdi nasıl hissediyorsun?
İçerledim.
<laughs> Biliyorsun şakaydı. <laughs>
Aa, şaka yapıyorsun. Hayır.
Dream, yoksa öldün mü seni inek?
Tamam, aa, Corina'yı da ekle Nicole. Bekle. Burada başka kim var?
Ben Sal.
Sal, oradaki dene.
Bu bedava bir eşya dükkanı.
Öyle. Umarım başarırsın.
Ben de öyle umuyorum kanka.
Sanırım insanların yetişmesi için yeterince zaman verdik. Başkası yok galiba.
Orada bulunan önemli kişiler.
Evet, tüm önemli insanlar burada Dream hariç.
Oh.
Server, hadi gönder bakalım.
Ne?
Bakalım kim başarabilecek?
Bu zor olanı.
Bu sonuncusu.
Sonuncu.
Oo!
Oh, ben öldüm.
Oo.
Gördük.
<laughs> Ben öldüm.
<laughs>
Aa, inanmıyorum.
Dream yine mi öldün?
Evet öldüm. Berbatım.
Dostum şu anda Dream'den çok daha iyi.
Berbat. Benim ellerim çok terli.
Bu çocuk... Oh!
Dur bence...
A S M C. Aa, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ha tamam. Gidiyor. Ay dur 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 biraz dur.
Durmuyor, şuna bak.
Henüz dükkana girmelerine izin yok. Kapatıyorum kapatıyorum.
Peki ya bu çocuk?
Bakalım başarabilecek mi? Yani sadece bedava dükkanına gelmek yetmiyor.
Oh.
Ödülü almak için kasaya gitmeniz de gerek.
Oh.
Aa korktu.
Aa, olamaz, yolu biliyor.
Bakalım yapabilecek mi?
Güle güle.
Olamaz. Şimdi başa dönmek zorunda.
Oho, olamaz.
Yazık oldu. Tonlarca insan geliyor ama biz beklemiyoruz. Bedava dükkanına gidiyoruz. Selam yarışmacılar. Şöyle, bedava dükkanında kasaya ulaşan ilk on kişi bedava ürünlerini alacaklar. Tamam mı? İlk on kişi. Tamam mı? Kapıda zaten altı kişi var. Ama mağazanın sonuna kadar gitmeniz gerekiyor ki ödüllere hak kazanın.
Üç, iki, bir. Oh, Dream gidiyor, Dream gidiyor.
Gider tabii.
Aa, işte gidiyor.
Yaşasın Dream, bizim için kazan.
Dream başaracak, Dream başaracak.
Dream bitiren ilk kişi mi olacak?
Vay canına.
Vay be, oho.
Tabii ki. Pekala Dream. Dream buraya gel. Gel. Kasaya hoş geldin. Amazon'dan ne istersen alacağım. Ne istiyorsun?
Ee, hayır kurumuna bağışlayabilir miyim?
Çağrıdaki diğer kişiye bağışlamak ister misin?
Evet.
Sağ ol. Amazon'da fiyatı bin dolardan az olan ne istiyorsun?
İnanmıyorum. Bilemedim şimdi. Beni sık boğaz ediyorsunuz.
beş, dört, üç, iki, bir.
Ah, bilmiyorum ki. Ekran kartı almayı düşünüyordum ama...
R T X iki bin seksen Ti işte fotoğrafı. Bize adresini mesaj at, ulaştıralım. Teşekkür ederim, sağ ol. Tamam, bakalım Corina ne yapacak?
Aa, güzel, güzel, güzel. Oh, güzel hareket.
Bakalım başaracak mı?
Corina. Tek yapması gereken sefalet koridorlarını geçmek o kadar. Aa, hayır, hayır Corina, hayır.
Tamam, Dream başkası bir kez kazanmadan önce nasıl iki kez kazanacaktı ki?
Evet.
<laughs> Jimmy, dostum, Minecraft'ta dünya rekoru onda.
Tamam Dream, tekrar hoş geldin. Lava, buraya rastgele birini getir. Arzano, burada mısın?
Evet, evet buradayım.
Tamam Dream, aa bu çok tatlıydı. Dream kazandı ve ödülünü sana vermek istiyor, tamam mı? on saniyen var. Amazon'dan bin doların altında ne istersin?
Aa, Intel i nine yani i nine.
Olmuş bil. Bize adresini gönder, biz de gönderelim. Geldiğin için sağ ol.
Evet.
Işınlanıp ne yapıyorsunuz bakalım? Aa, bir şeyler peşindesin demek.
Bu çocuk başaracak. mister Beast.
Bakalım bakalım, izliyorum. Ha, Dream harici bitirecek biri mi olacak yani? <laughs> Hadi bakalım. Hop. Aa, Dream harici ilk bitiren kişi.
Bir kişi daha başardı.
Evet, gizli tüneli keşfettiler. Kapatıyorum.
Hayır. Gizli tünel.
Gizli tünel, gizli tünel.
Gizli tünel.
Ha, pekala iş.
Evet.
Çağrı'ya hoş geldin.
Ben şey ya. Teşekkür ederim. Bir Prius istiyorum lütfen. Teşekkür ederim.
Ha, bin doların altında olmalı. Tamam, anlaştık. İş bin dolarlık bir monitör alacak.
Sanırım önümüzdeki hafta tam anlamıyla sıfır masa alanım olacak. Ama çok teşekkür ederim.
Güzel. Pekala. İşte bu.
Evet. Belki de masaya yatırım yapmalıydın.
Evet. Bizim sorunumuz değil. Peki T, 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 sen.
Evet.
Aa, çağrıda mısın?
Evet evet.
<laughs> İnanmıyorum. Sana tavsiyem, sana tavsiyem bin dolarını yeni mikrofon almak için kullan.
<laughs> Tabutta mısın yani?
<laughs>
Ve bir tane masa.
Tamam.
Bir de masa.
Bir monitör ve bir masa alacak. Boom! Gördüğünüz gibi. Bedava dükkanına geldiğiniz için sağ olun. Git lavın içine atla. Aa merhaba. Pekala, az önce bin dolar kazandın. Ne harcayacaksın?
PlayStation dört istiyor.
Bence iki tane PlayStation dört.
İki PlayStation dört.
Neden iki tane olmasın?
Bilgisayar olabilir mi? Bilgisayar veya...
Evet tabii.
Evet, bilgisayar olur, evet.
Tamam, bilgisayar. Hexom dokuz yüz doksan dokuz dolarlık yepyeni bir bilgisayar alıyor. Sadece bir kazanan daha alıyoruz. Umarım buradaki üç kişi sadece bir kişinin daha kazanacağını biliyordur.
Bekle ama hala başındayım.
Sadece bir kişi daha var. Corina mı? Ve Corina son kazananımız. Silverfish, Corina, Kevin. Aranızda çağrıda olan var mı?
Evet, nasılsınız?
Bekle, o kim? <laughs>
Ben Corina.
Tamam.
Yeni bilgisayar isterim.
Tamam. Yeni bir bilgisayar daha. Kevin çağrıya bir türlü katılmadı. Silverfish de öyle. Onlara mesaj atacağız. Ne istediklerini öğreniriz, hallederiz. İzlediğiniz için sağ olun. Kazanan herkesi tebrik ederim. Kısa bir tezahürat.
Yaşasın!
Carl, sen kazanamadın.
Yaşasın!
Yine görüşürüz. Bedava dükkanına geldiğiniz için sağ olun millet.